Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Bugün Gözde hocamızla beraberiz. Gözde hocam iki bin on üç bursiyeri ve ben ondan çok yardım aldım. Şimdi kendisini tanıtmasını da isteyeceğim. Gözde hocam, buyurun.
Merhaba arkadaşlar, ben Gözde Çay. iki bin on üç yılı bursiyeriyim. Şu an University of Rhode Island'da, Amerika'da Rhode Island eyaletinde doktoramı yapıyorum.
Hı hı. Ben de Gözde hocamın bilgilerinden çok faydalanmıştım zamanında. Çok yardımcı olmuştu bize. Şimdi hala yardımcı olmaya devam ediyor. Ben de onun yolundan ilerliyorum.
Elimden
<laughs> Biz bir canlı yayın yapmaya karar verdik. Cumartesi günü, on dokuz Eylül günü Türkiye saatiyle akşam saat sekizde benim kanalımda Melike ve Sefa YouTube kanalında canlı yayın yapacağız. Hepinizi bekleriz. Sorularınızı bekleriz. Ee, sorularınız için de
Lütfen kılavuzu önce okuyun, temel kuralları ve e, şartları öğrenin. Ondan sonra sorularınızı bekliyoruz kılavuzda bulamadığınız maddeler için.
aynen. Çünkü mümkün olduğunca fazla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, bu yüzden böyle basit sorular, yani kılavuzda zaten yer alan soruları sormak yerine cevabını bulamadığınız, sadece tecrübelerle cevaplayabileceğimiz soruları sormanız sizin için daha faydalı olur. Sorularınızı hazırlayın ve bizi bekleyin.
Evet, görüşmek üzere cumartesi günü.
Görüşmek üzere.